Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Creator Challenge'dan yine üçüncü videom arkadaşlar bu. Bundan hacker eşyaları alacağız arkadaşlar. Nasıl desem, e, yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kitaplıklı bir şeyi seçiyorsunuz. Ön ortasında kitap olan bir görüntülüyü seçiyorsunuz. Sonra da Challenge bire basıyorsunuz. Hemen buradan böyle hızlı hızlı bunları atlaya atlaya geçeceğim arkadaşlar şöyle. Sonra hemen ikinci challenge'a gireceğim. Hızlı hızlı hepsine cevap vereceğim. Arkadaşlar bu şekilde batki'de kazanıyorsunuz. Hemen üçüncü sınava geçiyorum arkadaşlar. E, quiz'e. E, şöyle hemen hepsini basıp basıp geçtim arkadaşlar. Sonra kırk saniyede arkadaşlar şu kıyafetlere sahip oluyorsunuz. Hemen Roblox'tan çıkıp girdiğimizde gördüğünüz üzere arkadaşlar Pets'e bilgisayar kafası geliyor arkadaşlar. Ee, yüklendi. Böyle bir bilgisayar kafanız oluyor. Arkadaşlar sonra ben yine bunu tercih edeceğim. Sonra sonra arkadaşlar bu geldi. Böyle hacker gözlüğü gibi, yani nasıl desem mavi efsane görünümlü bir gözlük geldi. Sonra arka tarafa da, evet arka taraf, ee, sırtımıza arkadaşlar bu geliyor. Böyle bir şey geliyor, yani kanat benzeri, dragon kanadına benzer. Ama böyle kartondan yapılma. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz orada da kitap duruyor. O kitabın amacı da bu zaten. Diğerleri de sayfa bu arada, kartonla değilmiş. Onu şu an keşfettim. Şu an. Ee, bence güzel duruyor. Ama Dragon'u tercih ederim. Tabi bu da çok güzel ama Dragon daha iyi yani. Böyle arkadaşlar böyle bir şeye sahip olduk yani. Dragon'u Dragon'dan kazandık yani Dragon oyunundan arkadaşlar. Sonra e, şunu uzay oyunundan. Sonra arkadaşlar başka ne vardı? Bir de ha bir de gözlük arkadaşlar. Onda e, bu videoda kazandık. E, yani bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de hemen hızlıca böyle e, bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ben kırk saniyede o kıyafetleri aldım. Giymem de yirmi saniye sürdü desek arkadaşlar. Yani bir dakikada bu işi yapabiliyorsunuz. Umarım siz de kıyafetleri al- alabilirsiniz. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.